Bol saman attım iyi. İnşallah çatlamaz.
Elyaf mı?
He?
Elyaf diyordun ya.
Elyaf elyaf. Betonun içine atıyor elyafı. Songül yenge tahta olsa var ya ben onu sana daha güzel yaptırırım da. Nasıl biliyor musun?
Mastar mı tutacaktın?
Aynen. Bir uzun beton olsa yok. İyi kurtardık yine.
Şuralara da atayım mı sana mı? Bir tel arabasını doldurayım şuralara.
Hele dur. Şurayı bir çıkın. Bura zor oluyor.
Bir tahta yok mu düzgün bir tahta? Getir köşeye hemen 2 dakikada ona çıkarttırayım ben.
La güzel olmuş ya zaten.
Güzel oldu da. Hızlı çıkar köşelerde. Bir tahta tutacağım biliyor musun?
Şöyle biraz daha atayım mı?
Soğan bir aşağıda mı? Şöyle.
Babam oradadır.
Ocağın için bir daha sıvayamam mı ola? Songül yenge? Ocağın için yatsam sıvasam sıvayamam diyor.
Nereye?